Hadi. Yürü. Yeah.
Ay ben sizin kahvelerinizi de vermedim değil mi?
Kovboymuş bu ya.
Alper.
Sen kovboy musun?
Dur ben de çekeyim.
Nesin sen?
Bakalım lan denemiş olur.
Hadi götüreyim. Yeah. Geri geri gidiyormuş at. Geri geri.
Alper bay bay.
Yeah.
Ay ben.
Hadi tamam. <laughs> Çok bindi ya.
Ay Atilla.
Yavaş.
Atilla. Ay benim yüzümün şekline bak ay Allah. <laughs> Yapıyor. Babaanneciğim.
<laughs> Dede bir daha.
Dede bir daha. Hiç onun sonu gelmiyor ki.
O yüzden ondan çok mutlu oldu.
Tabii. Ah ah ah. Dedesi bugün artık o geldi mi o gece deliksiz uyuyor. Serkan dizini anneciğim.
Yeah.
Alper bak.
Tabii.
Yeah. Yeah. Hızlı. Yeah. Yeah.
Alper mani oluyor mu?
Yeah. Nasıl bir atmış bu?
Yok oğlum hem kamera hem şey açtım.
Yeah. Yeah.